Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Türk'ten Demir ve şimdi e, Sniper Elite V ikinin e, üçüncü bölümündeyiz sanırım. Evet, üçüncü bölümündeyiz. Şu var, bu var, bu var. E, bu Ziker. Kar doksan sekiz K. Karabiner ne lan? <laughs> Bunda K M P kırk. Yok ya, Thompson. Velvet, Luger, Colt. Heh, bu sessiz olduğu için bu çelik el bombası falan. Hmm. Ha, bunlar bir bok olmuyor bunlar. Aynen, dinamit de almış olduk. Ee, bir dahaki oyunda şunu almayı düşünüyorum. O da bayağı şimdi. Alman Kar doksan sekiz mevcut tüfekler arasında en kötü kullanışlı düşük namlu, hızı uzun menzillerde kullanılan işlemi gerektirir ve sürgü mekanizması açılıyor. Doğru doğu yapısının popüler yarı otomatik tüfeği Rus. Ey, Ruslar olmaz Rus. Allah report. Dota iki oynayanlar bilir beyler. T S sız. Hemen abi, hemen hackleyelim ilk önce. Işıklara vurabiliyor muyuz lan acaba? Ha? Bir bok oldu yok. Ne oldu lan? Beyler. Ne oluyor lan? Neyse biz şuradan sızalım. <clears throat> O zaman bu görev bayağı susla. Bu görev bayağı zorlu olacakmış gibi geliyor bana ama ben e, <clears throat> subay adayında başladığım için hiç sorun olmaz. Hiç kimse yok. Tamam, bu yoldan şöyle zıçma pozisyonunda gidelim. Evet. Ben kes.
Bu arada beyler şey gelecek e, yeni video olarak. Outlast gelecek. Korku oyunu serisine. Outlast yani hmm, oradaki adamı ben şuradan headshot atarsam bence çok mantıklı olur. Gözüne vuracağım, gözüne. Şerro. Gözüne. Keskin nişancı. Bir şey yok la. Yok lan, nerede saklanacağım? Oh shit. Vay şerefsiz. Dur, ben orada birkaç kişi gördüm. Şurada sanki biri var gibi ama ya. Yok. Okey. Tamam. Tırmanalım. Şurada mı var biri? Evet. O zaman geri zekalı. Hop. Hop. Hayati vuruş. O da gitti. Hmm. Ya geçerken. Kaçma la. Şerefsiz seni. Hop. Oha, çatının içinden geçti kurşun yalnız beyler. Gördüyseniz. Şuradan çıkacak herhalde. Evet. <gasps> Oo! Uş, çok güzel öldü be. Ay çok action yaptık. Hop. Bay bay. Of. Bıyıklarını kestik adamın. Sakatladık. O da şurada saklanıyor ve aa. Of. Karnından deştik. Karın kalın bağırsaklarını. Hop. İnce bağırsak bu da. Hop. Ay be. Şerefsiz seni. Koşarken bu da bir ince bağırsak. O ölmedi. Helal olsun lan. Hesoyam yazmış yere. Hop. Bu da böbrekler. Aşağı atlarsak ölür müyüz? Ölmeyiz lan, bir şey olmaz. Öldü anasını satayım. <laughs> Oha, roket atıyor. Hayvan oğlu hayvan.
Evet, mesela şöyle şuraya gelip buradan adama boşluk tuşuyla kafayı alıp içeride yavaşça sızabilirdik ama ne gerek var anasını satayım, mis gibi. Çıkamıyor muyuz? Nasıl gireceğiz kardeş? Buradan atla işte. Nicht sichern, hani. E abi nereden gireceğiz? Ha. E, oha yani. Sence anasını satayım ne olmuş olabilir? Adam vuruldu. Açıklamaya gel abi ya. Sence ne olmuş olabilir? Adam vuruldu. Hadi be. Hop, adam var ve ona nişan alamıyoruz. Ama şöyle yaparsak hop, nişanı alasını aldık. Of, elinden geçti. Elini değiştim adamın lan. What dini? What dedin gülüm? Öyle yavaş yavaş. Koşuyor. O bayağı hızlı koşuyor ama. Üç tane silah falan taşıyor ama bayağı hızlı koşuyor şerefsiz. O adam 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 öl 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 öl. Ölmedi. Öl ulan. Oh. Oh, oh, oh. Bomba mı attı? Buradayım kanka. Bir şey yok buralarda. Bunları alabilir miyiz? Alamıyoruz tabii. Yok. Güzel. Burada da yok. Buradan mı devam edeceğiz? Evet, çünkü burada adam var. O adama ben bir kayayım.
Was war das?
Evet.
Monetization. Hop hop hop, ölüyorum ölüyorum, ölme ölme ölme. Ölme. Oha şerefsiz. Al lan al. Oy! Beyni patladı. Hayvan. Demek ki buradan gidecekmişiz. Geber pislik. Hiç Almancam yok ki yani, nereden bilebilirim ben. Adin ihmin harho. Sen yardıralım o zaman. Oha abi oradan da geçemiyor mu yani? Sakin bir biçimde. Kim patlayıcılar ya. O bu saatli yalnız. Yok lan normal. Evde parak ya. Asarat. Evet ki. Hop. Saldırı altında yok. Arkada adam mı var? Evet, şurada şerefsiz var. Geber. Öldü. Hemen değiştir. Yine buradaki adam var. Yok lan, neredeler? Ha şeref. Öldü. Ben de şu şekilde aklını alırım. Koş koş koş. Şerefsizler. Doldur şunu. Eğil eğil. Al o zaman. Şerefsiz. Sen de al o zaman. Aa, boşa gitti. Evet. Hop ölüyorum. Beyler bence konuşarak halledebiliriz. Aa, arkadan mı vuruyormuş şerefsiz?
Şerefsiz. <gasps> Duvardan vurdum ha. Aa. kırk ikinci cephane. kırk iki ne lan? kırk iki. Ya başlama. Oo! Ay, kemikleri kırdım. Al o zaman. Gerizekalı. Neyse hadi çık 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 abi çık. Hemen buna da yerleştir. Oh mis. Nerede var? Şurada var, okey. Gerizekalı ya. Oraya saklanınca ben seni öldüremeyeceğim değil mi? Allah'ım ya. Oha öldürüm. Oha! Bomba attı şerefsiz. Roket attı. Ya sen hmm. Bomba niye attın şerefsiz? Hayvan ola hayvan. Aa, buradan çıktılar, buradan çıktılar. Kaç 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 öldüremezsin. Kaç kaç kaç. Kaç abi kaç, geri zekalı. Öf. Gelme gelme gelme. Gelme. Gel la. Gel hadi. Gel. Oh. Şerefsiz seni, şerefsiz seni. Şerro ya. İnnahi lan buradayım işte, geri zekalı neyi bulacağım? Ay orada gösteriyor ya. Oo, burada adamlar beni yer la. Şimdi sola dönüyoruz. Araya giriyoruz. Burada bir bok çıkmıyor. Okey. Tırmansak saçma olacak. Yokum la ben burada. Yani geç diyorum be gel. Tırman tırman tırman, oradan geçemeyiz. Allah'ım yarabbim. Kazanamazsın diyor. Hop. Saçma sapan abi buradan. O zaman böyle giderik. Gidilmiyor da anasını satayım. Buradan geçemiyor adam. Treni nasıl geçecek?
Ne var? Bir şey yok, okey. Ne memesi? Ya ama şey nerede? Ray burada. Buradayım yavrum. Hadi la. Şer. Adam geliyor, adam geliyor. Oy! Hareket ederken hayati vuruş yap. Hop. Velrot. Ne? Değil mi? Velrot, Velrot geldi. Arayalım. Velrot da Velrot. Bunda ne var? Oha, Velrot zengin oldu la. Nerelerden sola dönelim. O zaman da olmuyor. Ee abi. He. Okey. Bulduk. Hele şükür. Ofisinin yerini sapta. Zehir. Hemen ofisinin yerini saptayalım ha. Google Earth'tan bakalım. Şeyin ofisine. Kolayca da bulmuş oluruz. Açalım Google Earth'ı. Evet, burada. Sanırım. <sighs> Koca Alman ordusunu yedik lan. Tek başına. Burada değil. Kaybolduk abi ya. Çok büyük bir yer. Lan gidelim ya. Yok o zaman buradan yani. Evet sanırım ki.
Almanya'nın bayrağı böyle mi lan? Yok lan. Siyah, yeşil, beyaz mıydı? Öyle bir şeylerdi. Üç renk vardı ama. Ha. Burada onun yeri. O zaman şu iki tane olan yer herhalde. Ofisi. Evet. Bulduk sonunda. Yep.
The scientists were nowhere to be found, but I kept looking, hoping to find some clue that would lead me to them.
No. <gasps> Oh.
Der Scharfschütze! Er ist es!
Al ya. Şimdi bize verecek. İki saat radyoda tek cutscene'de konuşmayabilirsin. Dövüşme kısmı gelince bize ver ama. Stildu. Nahine size Allahu Ekber. Oy. Beynini patlatırım. Oy. Oha, boynunun yanından geçti yemin ediyorum. Oo! Oha, nasıl geçti lan o? Aradan vurdum abi. Hop, kafamdan geçti. Ama seni öldürelim be. Bu şekilde çok rahat öldürürüm. Şuraya gitti ya, adama bak. Dünya turu yaptı nasıl satayım şeyde. Üstte. Oha abi nasıl sekiyor bu kadar ya? <gasps> Aradan vurulun. Ölmedi. O zaman öl. Ölüyoruz. Görevler tamamlandı. Koş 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 koş. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Lan gidemiyor. Gidemiyor. Bak. Ay. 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 Şerefsiz seni. Şerefsiz. Öl. Aa.
Velrotlara vur. Abi. Buradan inebiliriz. Koş koş koş. Ben tek, siz hepiniz. Tamam. Bir, iki, üç. Allah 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 Allah. Allah Allah. Bitti anasını satayım. Kurşun bitti lo. Şerefsiz. Kurşun bitti. Velrot geliyor abi ya. Yok böyle bir şey. Kaçma lan. Tek başına olunca kaç zaten. Ih! Of, götünden vurdum. Hayati vuruş yani. <laughs> Tırman tırman tırman. Çabuk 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 çabuk. Koş abi ya. Oh shit. Abi hadi koş. Abi koş. Hello. Hello. Koş gerizekalı. Hello. Koş la koş. Şimdi. Öf. Almanya benimdir la. Şerefsiz. Sen benim gibi iyi misin la? Gerizekalı işte. Sen benim gibi keskin nişancı olsan orada ölmez. Keskin nişancıların sonsuz canı vardır. Şimdi şöyle headshot hop gitti. Hop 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 hop. Çok geç vurdu ya. Oğlum ben size daha ne çalışacağım ya, salak salak. Ama çok istiyorsunuz madem. Hop ya. Al şunu, öldü. <gasps> Bomba attı şerefsiz. Sis atma uç. Koş lan. Çok gerilimli bir şey bu. Almanya benim babamın ulan. Benim babam Almanya ülkü ocaklarından. Şerefsizler. Yay. <gasps> Oo, bitti lan, bitti. Oh. <laughs> Aa, ay, sonunda ya. <laughs> Çok gerilimliydi ya. Ay süper yani, süperdi bu. Bu süperdi. Bu bölüm süperdi. Artı rap. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Bize abone olarak en büyük desteği çıkabilirsiniz. Ee, herkese iyi Almanya'yı fethetmeler.